Yılbaşına sayılı günler kaldı. Biz de Kırşehirli vatandaşların kestaneye talebini ve fiyat aralıklarını yerinde öğrendik. Yılbaşına sayılı günler kala kestane satışları nasıl, fiyat aralığınız nasıl?
Kestane yılbaşında daha bir ayrı talep görüyor. Daha satışlarımız hızlanıyor. Kestaneyi biz Aydın'dan getiriyoruz. Şekerci kestane, bu duble olan kestane. E, lezzet olarak daha farklı oluyor şekerci cinsi dediğimiz kestane. Hem daha lezzetli hem daha aromatik, daha güzel bir kestane çeşidi. E, kestanenin de şu anda fiyatını biz bir kilosunu iki yüz T L'den Kırşehir halkına sunuyoruz, satıyoruz.
Şimdi benim dikkatimi çekenlerden biri bu oldu. Eskiden sanki e, kestane satışları daha fazlaydı.
Kestane satışları eskiden tabii daha fazlaydı. Çünkü e, sobalı evler daha fazlaydı. Sobanın üstünde kestanenin tadı da tabii haliyle. O yüzden e, sobalı evler azaldığı için, hep doğalgaza dönüşüm olduğu için biraz kestanenin satışında o, o yüzden dolayı birazcık düşüş oldu. Ama yine de dediğimiz gibi e, severek yani kış aylarında tükettiğimiz kestane her zaman, yani kış aylarında özellikle tezgahları da yerini alıyor bizim. Satışımız da haliyle iyi çok şükür. Ee, Kırşehir'de yine severek kestaneyi alıyorlar bizden. Çünkü e, kestanenin hem sağlık açısından da çok faydaları biliniyor. E, satışları da iyi, oldukça iyi.
Yani hem kış aylarında hem de özellikle yılbaşının gelmesiyle beraber satışlarda da bir talep gözlen- e, gözleniyor.
Evet tabii ki, yani özellikle e, yılbaşında kestane satışı yani bir o kadar daha artıyor, yani iki katına çıkıyor. Evet.